hoş geldiniz. Başka. Hepinizi devrimciliğimizin olan caddeşine yürekten Başka. selamlıyorum. Merhaba. Merhaba Aydın'a. Merhaba, Merhaba. Kadınlar. Merhaba, Merhaba Gençler. Arkandayım. Kardeşler bugün, bugün burada hepinize Türkiye, Türkiye İşçi Partisi'nin sevgilerini, sevgilerini, selamlarını, dayanışma mesajlarını getirdim. Ama yanımda, yanımda bir de geçen hafta cezaevinde ziyaret ettiğim, Edirne'de ziyaret ettiğim sevgili Selahattin Emirtaş'a selamlar getiriyorum. Şunu bilmenizi istiyorum. Başka yer Bizler, bizler gibi haksız, hukuksuz, hukuksuz biçimde cezaevlerinde tutulan binlerce arkadaşımızla aynı coşkuyu, aynı heyecanı, aynı kararlılığı, aynı umudu yaşıyorlar. Çünkü sadece 15 gün kaldı. Halklarımızın insanca bir yaşamı, barışın 15, 15 gün sonra muhalif düşmanlarının iktidarına son vereceğiz. Ve emek özgürlük ittifakını kurarken söylemiştim. 15 gün sonra hep beraber o tüm devlet dairelerine asılan Tayyip Erdoğan, Erdoğan fotoğraflarını birer birer bir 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 indirçeceğiz bir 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 bir. Arkadaşlarım, dostlarım, sizi Şimdi bu saray iktidarı bu Ankara'da oturanlar kaçınılmaz yenilgilerinin farkındalar. Bu yenilgiyi nasıl önleriz diye ayakları tir, tir titreyip planlar projeler yapıyorlar. Onların emin olun hepsinin en büyük korkusu halkların birliğidir. En büyük korkusu bizim mücadele birliğimizdir ve bunu bozmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Burada Aydın Meydanı'nda Yeşil Sol Parti mitinginde tüm, tüm yurttaşlarımıza söz veriyoruz. Onlar bizim birliğimizi bozmaya çalıştıkça, çalıştıkça biz daha çok, daha, daha çok sarılacağız. Daha çok yayınlı olacağız. Kardeşlerim birkaç bir şey söyleyeceğim. söyleyeceğim. Çünkü onlar bizi anlamaz. Bizim ittifaklarımız onların ittifaklarına onların benzemez. benzemez. Bizim, bizim ittifakımız masalarda kurulmadı. Masalarda otellerde kurulmadı, lobilerde kurulmadı. Bizim ittifaklarımız sokaklarda, mücadele alanlarında kuruluyor. Onlar, onlar sanıyorlar ki emek ve özgürlük ittifakı bir seçim ittifakıdır. Onlar sanıyorlar ki emek ve özgürlük ittifakı mecliste kurulmuş bir ittifaktır. Biz açık söylüyoruz. Bizim ittifakımız Dünyanın, dünyanın bütün temsil bakanlarından, 3-5 milletvekili koltuğundan ilk kere daha değerlidir. Yüz bin kere daha değerlidir. Kere daha değerlidir. Kere daha değerlidir. Şimdi bunlara, bunlara tabii, tabii söyleyecek, söyleyecek çok söz var ama, ama öyle 3 milletvekili, 5 milletvekili için bizi için birbirimize düşüreceğimizi sananlar var, var ya onlara bu buradan sizin yanınızdan seslenmek istiyorum. Dost, düşman, Dost, herkes bilsin. Herkes bilsin. Bizim ittifakımız Roboski'de kuruldu. Bizim ittifakımız Gezi barikatlarında kuruldu. Bizim ittifakımız IŞİD çetelerine karşı mücadelede kuruldu. Bizim ittifakımız 10 Ekim'de Ankara Garı'nda bombalar altında kuruldu. Hiçbir güç, hiçbir güç bizim ittifakımızı bozamaz. Biz idam sefasında yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği diyen Deniz geçmişi yoldaşlarıyız. O yüzden kardeşlerim o yüzden bizi birbirimize rakip gibi göstermeye çalışan o iktidar medyasına, iktidar sözcülerine elimizin tersiyle itiyoruz. Bizim mücadelemiz ortaktır. Hiçbir seçim, hiçbir makam bizim için bu mücadeleden daha önemli değildir. Bırakın milletvekilliğini, bırakın belediye başkanlığını, dünyanın bütün koltuklarını getirip önümüze dizseler bu ülkede Türk ve Kürt emekçilerinin birliğinden daha önemli hiçbir şey görmeyeceğiz. Buradan, buradan arkadaşlar sadece şahsım adına değil, tüm Türkiye İş Partileri adına bir kez daha ifade etmek istiyorum. Biz HDP geleneğinin, Kürt halkının çektiği sayısız Sesiz eziyete rağmen ya. fedakarca inatla direnişinin onurlu duruşunun bilincindeyiz ve yerimiz her zaman bu iradenin yanı başında olacak. İşte bu onurlu mücadeleyi büyütmek, güçlendirmek ve zaferle taçlandırmak için bugün buradayız. Yan yanayız, omuz omuzayız. Sonuna kadar da beraber yürüyeceğiz. Başka, Özetle başka, esas başka, olan mücadele birliğidir. Başka, esas olan başka, yoldaşlıktır. Başka, esas olan bu büyük bedeller ödenen mücadelenin başka, zafere ulaşmasıdır. Başka, ve başka, esas olan zor günlerde yan yana başka, omuz omuza başka, durmaktır. Başka, Biz şunu biliyoruz. Biz başka, zafere başka, inanıyoruz. Başka, ve bu zafer ancak ve ancak Kürt halkıyla başka, Türk, Türk halkı başka, beraber olduğunda olur. Başka, olur. Başka, biz bu zaferi kazanacağız. Biz, biz beş parmağın beş farklı olduğunu biliyoruz. Ayrılıklarımız zenginliklerimizdedir diyoruz. Ama bu beş parmak birleşip yumruk olduğunda iktidarı başlarına yıkar diyoruz. Başlarına. Evet kardeşlerim. Tekrar ediyorum. Yan yanayız. Omuz omuzayız. Sonuna kadar bu mücadelede birlikte olacağız. Ve o yüzden buradan Aydın'dan önce sizlere sonra sizler aracılığıyla sesimizin ulaştığı bütün Aydınlı emekçilere, tüm Aydınlı kardeşlerimize bizim sözümüze değer veren, sözümüze kıymet veren herkese çok açık ve net bir çağrı yapmak istiyorum. İttifakımız Emek ve Özgürlük İttifakı Aydın'da Yeşil Sol Parti listelerinden seçime gitmektedir. O yüzden Aydın halkını en iyi temsil edecek irade Yeşil Sol Parti listeleridir. Ben buraya gelmeden önce mecliste de birlikte çalıştığım sevgili arkadaşım yoldaşım Ebru'yu Aydın milletvekili çıkarsın. Ebru Aydın'ı en iyi temsil edecek milletvekillerinden biridir demiştim. Ama şimdi geldim burada görüyorum ki Ebru zaten Ankara'ya tekrar geliyor. Sizlerden Rojini'yi de Ankara'ya göndermeniz için söz almaya geldim. Arkadaşlar, dostlar, kardeşler. Aydın halkı. Aydın'da Yeşil Sol Parti'nin pusuladaki logosunun altına basılacak her mühür emek ve özgürlük ittifakını büyütecektir. Bu ülkede barış mücadelesini büyütecektir kardeşlik mücadelesini büyütecektir. Eşitlik ve özgürlük mücadelesini büyütecektir. Hepimizin ortak bir derdi var. Bu sülale devrini bitirmek istiyorsanız Aydın'da yeşil solam ürünümüzü vuruyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başarılar diliyorum. Başaracağız, başaracağız. Mutlaka başaracağız.